Bir üçgende açı kenar bağıntısı bir üçgenin nasıl çizileceğini ve bu üçgenlerin arasındaki açısal ya da uzunluk arasındaki ilişkileri gösteren bir konu. Peki ben açı kenar bağıntısı deyince ilk nereden başlıyorum? İlk çal kuralı diyerek başlıyorum. Çal kuralı şudur. Tabii önce şunu da bir söyleyelim de. Şimdi ben bir üçgende şöyle kalemlerle göstereyim. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi siz bir üçgen oluştururken iki kenar oluşturuyorsanız aradaki açı sabitse bu üçgen sabittir. Ama siz bu kenarı yerleştirirken direkt yerleştirebilirsiniz. Siz eğer bu açıyı büyütmeye karar verirseniz bundan daha uzun bir kalem kullanmak zorundasınız üçgen oluşturmak için. Bu da şu demektir.
Ha.
Açı büyüdükçe kenar da büyür. Yani bir üçgenin açısı ne kadar büyükse karşısındaki kenar o kadar büyüktür. Varsayalım ki buradaki A açısı en büyük açı olsun. Arkasından B gelsin. Arkasından C gelsin. Bu şu demektir o zaman. A kenarı büyüktür B kenarı büyüktür C kenarı. Yani açı büyüdükçe kenar da büyür.
Hmm.
Ama tam tersi, şimdi biraz sonra söyleyeceğiz. Yükseklikler, açıortaylar, kenarortaylar küçülürler. Şimdi burası tekrar söylüyorum basit tarafı. Biz şunu bilmeliyiz. Herhangi bir kenarı oluşturmak için diğer iki kenarlar arasındaki bağıntı şudur. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından daha küçüktür. Farkının mutlak değerinden büyüktür. Şimdi bu çok aslında bakarsanız mutlak değer falan kattığına bakmayın. Basitçe diyor ki size. Bak kardeşim, bir üçgen mi oluşturacaksın? O zaman şunlara dikkat edeceksin. Bu şey gibi oldu. Cüneyt Arkın repliği gibi oldu. Şimdi ben buraya altı birim dedim. Buraya diyelim ki on birim dedim. Buraya diyelim ki x birim dedim. O zaman kesinlikle şu kural geçerlidir. Bu ikisinin toplamı kaç yapıyor?
On altı.
on altı.
X on altıdan küçüktür. Bu ikisinin farkı kaç yapıyor?
Doğru.
Dört.
Demek ki x dört ile on altı arasında bir sayıdır. Anlaştık?
Hmm.
Evet.
Sadece anlattığı bu. Ama bilinmeyeni ortaya yazın, bilinenleri dışarı yazın. İki tane bilinmeyen olursa bu sefer sayıyı ortaya yazarsınız. Yani her zaman bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçüktür, farklarından büyüktür. Ama herhangi bir kenar. Mesela aynı şey B için de geçerlidir, C için de geçerlidir. Kabul?
Kabul.
Geçtim. <clears throat> Şimdi bir üçgen eğer doksan derecelik bir üçgense gelecek dersi zaten şunu çizeceğiz. Pisagor bağıntısı. Pisagor bağıntısı şudur. A kare eşittir B kare artı C kare. Ama eğer bu açıdaki şu açı doksan dereceden küçükse darsa o zaman A kare B kare artı C kareden küçüktür. Eğer bu genişse A kare B kare C kareden daha büyük. Şöyle göstereyim. Mesela bir özel üçgen de şöyle çizeyim. Normalde şu çok bilinen bir üçgendir. Şurası üç ise, burası dört ise, Pisagor'dan burası beş.
Beş.
Tamam, bunu size gelecek derste anlatacağım zaten. Ama eğer siz bu üçgeni çizerken tepedeki açıyı daraltıyorsanız ya da genişletiyorsanız o sayılar değişir.
Şimdi ben o halde şunu söyleyebilirim. Burası üç ise, burası dört ise, burası dar bir açıysa burası beş olamaz artık. beşten küçük bir sayı haline gelir. Ama burası üç birimse, burası dört birimse, burası da genişse o zaman şunu çok rahat söyleyebiliriz. Buradaki x beşten büyük bir sayıdır. Anlaştık? Yani açı daraldıkça karşısındaki kenar Pisagor'dan küçülür.
Anlaştık.
Açı genişledikçe karşısındaki kenar Pisagor'dan büyür. Kabul? Tabi burada hep üçgen eşitliği geçerli. Onları mutlaka bir kenarda yapacağız. Geçtim. Bir üçgende sırasıyla açıortay, kenarortay ve yükseklik arasında şu gördüğünüz yükseklik demektir H. Şu açıortay, şu da kenarortay demektir. Ne olursa olsun bunların arasındaki en kısası yüksekliktir. Çünkü yükseklik direkt aşağı düşer. Şöyle basit bir geometrik ifade vardır. İki nokta arasındaki en kısa uzaklık doğrusal olandır ya da dik çizilendir. Demek ki en kısası N H A, onun biraz uzunu N A yani açıortay, onun daha uzunu kenarortay. Anlaştık? Geçtim.
Anlaştık.
Şimdi son kural. Herhangi bir üçgende içeriği bağlayan bir nokta varsa, bu D noktası A D'yi, B D'yi, D C'yi bağlıyorsa, o zaman bu D noktasına gelen uzunluklar B D, A D, D C toplamı her zaman çevreden küçüktür. Şu çevre demektir iki U. Bu da yarı çevre demektir. Çevrenin yarısından büyük. Bak şöyle örnek göstereyim.
Hı.
Burası mesela bunun çevresinin kırk birim olduğunu söylüyor. Sallıyorum. Bunun çevresi kırk ise o zaman buraya X, buraya Y, buraya Z derseniz X artı Y artı Z daima kırk ile yirmi arasındadır. Yani çevre ile yarı çevre arasındadır. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Buyurun bakalım. Haydi birinci sorudan başlayalım. Şimdi bize ilk başta soracağı soru profili şu. Hangi kenar en kısa, hangi kenar en uzundur? Şimdi ben buranın elli sekiz, buranın altmış iki olduğunu biliyorsam toplam yüz yirmi yapar.
Hı.
Buraya ne kadar?
Hı hı.
altmış.
altmış.
Değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Peki burası yetmiş, burası altmış, yüz otuz. Buraya ne kalır?
elli.
elli.
Hı.
Şimdi bana A B C dörtgeni ölçülerine uygun olarak dizilseydi en büyük kenar hangisi olur diye soruyor. Ben de şöyle başlıyorum.
A B.
Önce bu üçgene bak.
B C değil mi? E şey pardon.
Şuraya A, şuraya B, şuraya C, şuraya D, şuraya E diye.
Ne? B D herhalde.
Göreceğiz. Şimdi şu üçgende en büyük kenar hangisi? yetmişin karşısı.
yetmiş karşı.
yetmiş A. A.
Hı hı.
A büyüktür. Sonra altmışın karşısı
C.
C'dir. Sonra ellinin karşısı B. Çünkü açı büyürse kenar da büyür.
B.
Ama bu üçgende nasıldır durum?
Doğru.
altmış ikinin karşısı E büyüktür.
E büyük.
Ee, A.
altmışın karşısı A büyüktür.
Aynen.
elli sekizin karşısı D.
D.
E bu ölçülere göre burada en büyük A görülebilir ama A'dan büyük ne var? E. Demek ki en büyük kenar E'dir.
Devam.
Bu da A B olduğunu gösterir.
Hmm.
Şimdi bizim patika diye bir taktiğimiz var. Onu da yapabilirim bakın. Lütfen beni iyi izleyin şimdi. Daha basit yapacağım. Şimdi soruda en büyük açı bulunur. En büyük açı kaç derece bütün hepsinden? yetmiş.
yetmiş.
yetmişin karşısına patika çizilir. Bu üçgen bitti. Burada en büyük açı hangisi?
altmış iki.
O zaman sonra patikalar izlendiği zaman en büyük kenara ulaşılır. Tamam.
Hmm.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Çok güzel. Geçtim. A B C'de bir dörtgen diyor. A B on santim, B C sekiz santim, C D altı santim, D A yedi santimmiş. Yukarıdaki şekilde B D X'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi bir kere bu açı sorusu olma durumundan çıktı. Bu ne sorusu? Uzunluk. Şöyle başlıyorum. Burada gördüğünüz X yukarıdaki üçgene göre hangi aralıktadır?
üç ile on yedi arası.
Toplamları
üç ile on dört.
Aynen. on yedi arası.
on yedi, farkları üç aralığındadır. Peki buraya geliyorum.
on.
Burada gördüğünüz X şu üçgene göre hangi aralıktadır?
iki ile on dört.
iki ile on dört.
Farkları iki, toplamları on dört aralığındadır. Şimdi biz geçen istatistik dersinde ne demiştik? Aynı x'li ifadeler toplanmaz. Çözüm aralığı bulunurken şöyle bir kural var demiştik. B, C, K. Anlamı şuydu. Küçük olanlardan büyüğü al.
Büyüklerden küçüğü.
Bu joker. Büyük olanlardan küçüğü al.
Tamam.
Yani on yedi ile on dörtten küçük olanı on dört, büyük olanı üç. Çünkü ortak aralık bulmaya çalışıyorum.
Hı
Peki bana diyor ki x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diyor. Bak şimdi size bir ipucu. Bunu terim sayısıyla yaparsınız ama hiç uğraşmadan şöyle de yapabilirsiniz. En büyük üst sınırı on dört, en küçüğü üç değil mi? Böyle sorularda direkt şunu yapın.
hı.
Büyükten küçüğü çıkarın, bir de bir çıkarın. Bir eklemiyorum, bir çıkarıyorum çünkü aralıklarda eşitlik yok. O zaman cevap on dörtten dört çıkarıyorum. Kaç olur? on. Demek ki sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Ha, isterseniz şöyle de yapabilirdim bakın terim sayısını. on dörtten küçük on üç var. Sağlayan. üçten büyük dört var. Artı bir. Bu aynı şey. Bu cevabı kaç yapar?
Hmm.
on.
Yani demek ki siz üçgen eşitliği kurarken ne yapıyorsunuz? Sırasıyla şuna bakıyorsunuz. Birinci üçgendeki aralığa bakıyorum. İkinci üçgendeki aralığa bakıyorum. İkisini sağlayan ortak aralığa bakıyorum. Bence nispeten daha kolay. Açının bağlısı olana göre.
Hı hı.
Buyurun bakalım. Soru üç.
Diyor ki A B C üçgeninde en küçük açı C açısıdır diyor. En küçük açı C açısıymış. Şu açı en küçükmüş. Şimdi ben onu önce okumuyorum. Bak ben önce alttaki yazıyı kapatıyorum. Üçgeni görüyor muyum? Bu üçgeni görüyorsam direkt şal kuralı ne diyor diye soruyorum. Şal kuralına göre x hangi aralıktadır?
On ile iki.
Toplamları on, farkları iki. Şimdi soruyorum, bana başka bilgi veriyor musun? Çünkü bak siz bir olaya özellik kattıkça onun özelliği daralır. Bir yere dalga geçiyorlardı. İşte restoranı birine yazı asıyorlar. Biz on altı yaşını geçmemiş, üniversite bitirmiş Meksikalı birini arıyoruz diye. Abi şimdi sen ona özellik verdikçe o ilana başvuracak kişi ne yapar? Daralır değil mi? Şimdi biz buradaki olaya göre şunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Bana verdiği ekstra şey bu aralığı daraltacak. Şimdi bakın ne diyor? A B C üçgeninde en küçük açı C açısı. Şimdi bu açı en küçükse o zaman bence bunun karşısındaki kenar da en küçük kenardır.
Evet.
Kimden daha küçüktür?
altıdan ve dörtten küçük olacak.
Bence dörtten de küçüktür.
Evet.
Evet, hem altıdan hem dörtten. Yani dört.
Doğru mu? altı dörde göre daha büyük bir sayı olduğu için dördün kıyası daha mantıklı. Çünkü sen mesela x'e beş diyemezsin. Peki bu x'in ortak çözüm aralığı ne? iki zaten tek başına x. Peki büyük olanlardan hangisini alacağım?
Küçüğü alacağız.
Yani dört. O zaman bu duruma göre x'in alabileceği tam sayı değeri kaçtır dediğine göre iki ile dört arasında kaç olur ki?
Üç.
Ha pardon. Anlaştık mı?
Hı hı.
Ee, geçiyorum. Şimdi işin içine doksan dereceler girmeye başladı. Bak işte Pisagor'da bunların detayını daha kolay yapacağız. Mesela beş, on iki, on üç üçgeni vardır ama şu an önemli değil. Şu an şöyle başlıyorum. Bir, şal kuralını alabilir miyim? Bu üçgende.
bir küçük x küçük yirmi beş.
Beş. Evet.
Farkları bir, toplamları yirmi beş.
Hı hı.
iki. Şimdi bana soruda ne bahsediyor? Bakıyorum. B A C doksan dereceden büyüktür diyor.
Veya
O zaman bu geniş mi?
Evet.
aynen.
Evet.
Doğru.
Peki geniş olduğu zaman şöyle bir kural yok muydu? Geniş açının karşısındakinin karesi diğer karelerin toplamından daha büyüktür.
yüz altmış dokuz.
Pisagor mantığı.
Evet.
O zaman buradan şimdi ikinci bir şey elde etmeye çalışıyorum. yüz altmış dokuz büyüktür nedir o zaman?
Bir,
yüz kırk dört artı x kare.
X kare. O zaman x kare küçüktür yirmi beş.
yirmi beş.
Demek ki x küçüktür kaç?
Beş.
beş.
Evet.
E bunu şöyle söyleyebilirim. Bilenler için söylüyorum. Normalde burada beş, on iki, on üç vardır. Bu genişlemek zorundaysa bu daralmak zorundadır. Yani x beş olmaz, beşten küçük olur. Peki ortak çözüm aralığı nedir?
Bir ile beş.
bir küçüktür, x küçüktür.
bir x küçüktür beş.
Çok güzel.
iki, üç,
Buna göre A B eşittir x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır?
Dört.
Böyle soruların cevabı dört.
Dört.
Geçiyorum. Peki sıradaki soru.
Hı.
Şimdi bakalım bize hangi bilgileri vermiş. Burayı sekiz sekiz demiş.
Hı hı.
Önce şu üçgende bir üçgen eşitliği görünüyor mu?
Görünüyor.
Evet.
Peki x soruyorum hangi aralıkta?
altı on.
Altı.
Farkları altı, toplamları on. İkinci olarak şunu soruyorum. Şu üçgen ikizkenar değil mi bakın?
Hı hı.
Evet.
İkizkenar bir üçgende asla ve asla şu açılar sonuçta birbirine eşit değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar geniş olamazlar. E bu doksan olsa, bu da doksan olsa bu ikisi bile toplam yüz seksen yapar. O zaman şurası kesin nasıl açıdır?
Dar.
Dar.
O zaman şurası nasıl açıdır?
Geniş.
Şimdi o zaman genişliği darlığı bulduğuma göre hemen soruyorum. Bunun karşısındaki x kare büyüktür ne olmalı?
X kare.
Büyüktür. On altı artı dörtten
Sekiz.
on altı değil.
yirmiden büyükse.
Kare almamaya başladık. Neyse. ikinin karesi artı sekizin karesi.
Özür dilerim.
Estağfurullah. X kare büyüktür ne oldu?
Yirmi.
Ee, yirmi mi? Allah Allah. Kareleri nasıl alıyorsunuz ya?
Ben hocam pardon ya şey yaptık.
altmış sekiz hocam orası.
Herkes kareyi maşallah.
altmış dört artı dört altmış
İyi görmedim.
altmış dört artı dört altmış sekiz.
sekiz hocam.
Şimdi bak burada düz konuşalım. Neyin karesi altmış sekizden büyük olabilir tam sayı olarak? X
dokuzun karesi. Yani.
dokuzun karesi, yani dokuz orayı sağlar yani değil mi? sekiz sağlar mı burayı?
Evet sağlar.
Sağlam.
Sağlamaz.
Hayır.
Ama o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? Burası o zaman sekiz küsuratlı bir değerdir bence.
Evet.
Peki ortak çözüm ne olur? sekiz küsür
Küçüklerin büyüğü.
Hı hı.
küçüktür x küçüktür on. O zaman x sekiz küsürle on arasında bir değer olduğuna göre bunu sağlayan tek bir değer vardır. dokuz. Demek ki x'in alabileceği değerler diye bir şey yoktur. X'in alabileceği tek bir değer vardır. O dokuz.
dokuz.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ediyoruz hocam.
Çok güzel. Gelelim bakalım sıradaki soruya. Biraz sizden varyasyon bekleyin. Buyurun siz açıklayın, başlayalım.
X kare on ikinin karesi ve
Önce, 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 önce.
Ön üç
dar açı.
Dar açı olduğu için söylemiyorum.
ile
Önce üçgen eşitsizliği.
küçüktür x
üç küçüktür, x küçüktür yirmi bir.
Üç ile
yirmi bir
Farklarıyla toplamlar arasında üç ile yirmi bir arasında. Kabul.
Tamam.
Şimdi A C doksan dereceden küçük olduğuna göre burası nasıl açı?
Dar açı.
dar
Kare.
Çok güzel. Şimdi
olacak.
x kare ne olacak? Küçüktür.
yirmi beş.
dokuzun karesi artı
Evet.
Kare.
on ikinin karesi.
on ikinin karesi.
on ikinin karesi.
O zaman x kare küçüktür. yüz kırk dört artı seksen bir.
iki yüz yirmi beşten
Peki iki yüz yirmi beş on beşin karesi zaten.
seksen beş.
X demek ki kaçtan küçüktür?
Hı.
on beş.
on beşten küçük.
O zaman ortak çözüm aralığı.
üç üç küçük.
üç ile on beş arası.
X küçük on beş.
Küçük.
Çok güzel.
X küçük.
Peki demek ki B C X kaç santim olabilir diyor. on beşten büyük olamaz. Doğru mu?
on üç.
on beş zaten olamaz.
Evet.
üç zaten olamaz. Demek ki geriye hangisi kalıyor?
Doğru.
Kapış?
Kapış hocam.
Hı hı.
O zaman gelelim akşamın son sorusuna. Buyurun bakalım.
Çok mutlu oldum şu an.
<laughs> Yordum biliyorum ama ne yapayım? Şimdi soru özellikle seçilmiş bir soru.
Olur mu hocam? Siz öyle deyin.
Bakın. Şimdi D noktasının B D ile D C'nin eşitliğini görüyor musunuz?
Hı hı.
D noktası yani B C kenarının ortası. Böyle sorularda hemen bir orta taban çekilir. Peki orta tabanın özelliği şu değil miydi? Neydi orta tabanın özelliği?
İki.
Yarısı olacak.
Orası dört orası iki.
Şurası dört olduğuna göre burası iki olacak.
İki oldu.
Peki diğeri ne yapacak şu onu?
İki eşit parça var.
Beş, beş.
beş beşe ayırdı mı?
Hı.
Beş beş.
Evet.
O zaman hemen şunu sorabilir miyim? Şu gördüğünüz üçgeni elde etmek için bunları yaptım. Peki bu gördüğünüz üçgende x beş, iki, üç kenarı bulmuş oldum. Soruyorum o zaman x hangi aralıktadır?
Üç, yedi.
Üç ve
Ve yedi.
beş eksi iki, üç ile yedi arasında.
Üç ve sekiz. Üç ve yedi.
X kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Terim sayısı hesaplıyorum.
Üç,
Gerçi hesaplama gerek yok. Bunu sağlayan bir dört var, beş var, bir altı var.
beş, altı.
Beş altı.
Yani üç farklı değeri. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Çok güzel.
Anlaştık.
O halde burada duruyorum. Temel özellikleriyle beraber açıkenar bağıntılarını göstermiş oldum. Tabii ki bir sürü soru çeşidi var ama en temel özellikleriyle her şey burada bitiyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam. Teşekkür.